بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Kâlallahu azze ve cel. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Allahü Teala Furkan suresinin 77. ayetinde şöyle buyuruyor Resulüne hitaben. De ki, sizlerin duaları olmasaydı Rabbim size değer verir miydi? Yani insanın duası olmasa, dua etmese, hayatında duaya yer vermese Allah ona değer verir miydi acaba? Bugünkü dersimizde ahlaki değerlerden en güzeli ve en değerlisi olan duayı bahsetmeye çalışacağız inşallah. İnsanın kalben huzura erişmesi, saadete erişmesi ve onda hikmet sıfatının kalbinde ve dilinde, hal ve davranışlarında açığa çıkmasını sağlayacak en önemli vesilelerden birisi duadır. Dua kelime anlamıyla istemek, çağırmak, yardım talep etmek manasına gelir.
İslam dininde kullanılan ve birçok kitapta karşılaştığımız ve söylemde bulunduğumuz dua ise insanın acziyetini itiraf ederek ondan daha güçlü ve izzet sahibi olandan yardım talep etmesi ve ona sığınması manasına gelir. Biz insanlar günlük yaşantımızda birçok zorluk ve sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Konuşmalarımızda, davranışlarımızda, günlük iş hayatımızda, okul hayatımızda, evin içinde veya dışarıda her gün farklı farklı olaylarla karşılaşıyoruz ve bunlardan bazıları bizim için sıkıntı yaratıyor veya bizim için belaymış, musibetmiş gibi görünüyor. Böyle bir duruma düşen insan bu problemi, bu sıkıntıyı halletmek için var gücüyle çaba göstermeye, gayret göstermeye çalışıyor. Tabi bu sıkıntıdan kurtulmak ve refaha erişmek adına irade ve gücünü bu problemi halletmek için kullanmaya başlıyor. Böyle bir durumda insan iki haletin dışına çıkamıyor ne yazık ki. Ya karşılaştığı sorun ve problemleri kendi irade ve gücüne dayanarak, kendi irade ve gücüne güvenerek halletmeye, problemi çözmeye çalışıyor ve hiçbir şeyden, hiçbir kimseden yardım veya istekte bulunmuyor. Ya da ona verilen irade ve güçle problemi halletmeye çalışmakla beraber ondan daha güçlü, izzet sahibi olandan, yani daha fazla gücü olan bir şeyden, bir kimseden yardımda ve istekte bulunuyor o sorunun hallolması için. Birinci durumda insan olayları, problemleri kendi irade ve gücüyle çözmek istediği için hem başkasına güvenmiyor hem de problemin çözümünde tamamen kendi irade ve düşüncesine güveniyor. Problemin çözülmesi halinde ise bunu ben yaptım, sıkıntılara ben katlandım, bütün darlıkları kendi gücümle, kendi irademle aştım gibi söylemlerde bulunarak aslında yavaş yavaş nefsine itimadı, kendine güvenini artırmaya başlıyor. Problemin çözülmesi ihtimalinde dahi insan aslında o problemden çıkıp başka bir problemin içine dalıyor bu durumda.
Çünkü böyle bir yapıya sahip insan olayları, sıkıntıları, darlıkları kendi aştığına inanarak artık kendi düşünce ve gücüne itimat etmeye başlıyor. Bu da kendisinden başkasına güvenmeme, onlarla sorun yaşama, onlara karşı itimatsızlık, güvensizlik veya hatta kibir, haset, böbürlenme gibi bazı sıfatların oluşmasına neden oluyor. Aslında insan maddi bir problemden çıkıp manevi bir problemin içine dalıyor. İkinci durumda olan insan, yani kendi irade ve gücüyle çabasını gösterip aynı zamanda yardım talep eden, güçlüye sığınan ve ondan istekte bulunan insan ise kendi gücüne itimadın yanı sıra, yani böyle bir insan kendinde var olan gücün başkasından ona verildiğine inanıyor ve o başkasından bu gücünü artırmasını, problemleri aşma noktasında ona yardımcı olmasını diliyor. Böyle bir insan ise hem inançsal anlamda hem akidesel anlamda güçlüye sığınarak kendi aciziyetini itiraf ediyor ve olayların onun için bir imtihan, sınanma ve neticesinde de ona hayır ve güzellik olarak geri döneceği inancını taşıdığından olaylara, yaşadığı problemlere, başkalarıyla olan yani hal ve davranışlarda onun hoşuna gitmeyen veya haksız yere yapılan zulümlerde bunların her birinin altında bir hikmet arıyor. Çünkü güçlüye sığınan insan güçsüz olduğunun farkında olarak onu daha güçlü etmek, ona bazı sıkıntılar yaşatarak, onu bazı imtihanlarla sınayarak onun gelişmesi için, hedefine ulaşması için bir vesile olduğunu görüyor insan.
لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع.
Peki bu iki durum arasında, yani iki farklı davranış arasında ne gibi farklar var? Bir insan olayı, sıkıntıyı, darlığı, musibeti ve belayı kendi kendine çözmeye çalışıyor. Bir diğeri ise kendi çabasını gösterirken aynı zamanda yardım talep ediyor. İlk olarak Birinci durumda olan insan, yani olayı kendi çözmeye çalışan insan, artık yavaş yavaş düşünceleri maddeleşmeye başlıyor. Yaşadığı hayatın sadece vahşi bir hayat, yani güçlünün güçsüzü ezdiği, güçsüz kimsenin de tamamen iradesini ve gücünü güçlü olma yolunda harcayarak onunla mukabele ve mücadele etme arzusunda olduğunu, aslında güçlü ve güçsüzün karşılıklı olarak bir çatışma halinde olduğunu, güçsüzün tüm irade ve çabasını harcayarak güçlüyle mücadele etme çabası içinde olduğunu düşünmeye başlıyor. Yani hem düşüncesel olarak hem de ameli noktada maddeleşiyor insan. İkinci durumda olan insan ise maddenin içinde olmasına rağmen onun üstünde hakim bir güç olan mananın da olduğunu, yani olayın soyutsal bir boyutu olduğunu, asıl gücün maddede değil de görünmeyen, gayipte olan, asıl manada olandan geldiğini, hakim gücün o olduğunu insan derk etmeye ve kavramaya başlıyor. İkinci fark, birinci insan olayı kendi çözmeye çalıştığı için olay çözülse dahi başka bir problemle karşı karşıya kalıyor. Sıkıntıları aştıktan sonra, problemler çözüldükten sonra artık onda bir kibir, böbürlenme, yücelik taslama, hatta diğer insanlara karşı yavaş yavaş kin, nefret ve düşmanlık gibi şeytani vasıfların oluşmasına neden oluyor. İkinci durumda olan insan ise kendi çabasının yanı sıra üstün bir güçten yardım talep ettiği için hakim gücün o olduğuna ve bütün insanlığa, yani hatta bütün aleme, varlık alemine hakim olduğunu görüyor ve tamamen artık maddenin asaletinden çıkıp manaya yönelmeye başlıyor insan. Bu birinci durumu yaşayan insanın yaşadığı problemi, yani inançsal problemi, düşüncesini düzeltmesi ve gerçeğe yönelmesi için ona Allahü Teala İslam dininde, Kur'an'da ve birçok rivayette dua gibi eşsiz bir vesile karar kılıyor.
Birinci durumda olan insan ilk olarak gafletinin farkına varıp sahip olduğu gücün ve iradenin dahi kendisine ait olmadığının, aslında onun denenmesi, sınanması, varlığının genişletilmesi ve yüceltilmesi için böyle sıkıntılar ve darlıklar yaşadığının farkına varması gerekiyor. Bununla birlikte onu yaratanın ona tam anlamıyla hakim olduğunu, onu gözettiğini, aslında hep muhafaza ettiğini, koruduğunu ve onu yüceltmek istediğini anlaması gerekiyor. Bunun içinde bir çıkış yolu olarak ona duayı karar kılıyor. Çünkü dua insanla Allah arasındaki tek kapıdır. Çünkü dua insanla Allah arasındaki en güzel ve en değerli kapıdır. İnsan o kapıya yöneldiğinde o kapının eşiğine gidip kendi aciziyetini bildirdiği durumda Rabbi ile olan ilişkisi düzeldiği gibi insanın kendisiyle olan, kendi benliğiyle olan ilişkisi de düzeliyor. Düzelen bu ilişki mutlaka hem yakın çevresine hem de toplum içindeki yerine, konumuna önemli derecede fayda sağlıyor. Bu dersimizde duanın aslında insana nedenli gerekli olduğunu anlatmaya çalıştık. Ki bunun bir örneği olarak olayları, çünkü karşılaştığımız, çünkü her gün biz binlerce, yüzlerce şeylerle, durumlarla karşılaşıyoruz. Hem konuşmalarımızda duyduğumuz şeylerde, yaptığımız işte oluşan engellerde, manilerde, bunları aşma noktasında, bunları tanıma noktasında insana yardımcı olacak, insana çıkış yolu sunacak bir vesile olduğunu anlatmaya çalıştık duanın. Diğer dersimizde ise duanın ahlaki değerler içinde hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda nasıl bir öneme sahip, nasıl bir değere sahip, bunları anlatmaya çalışacağız inşallah. Şimdilik Allah'a emanet kalın, selametle kalın.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.